Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Nisan ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Nisan ayında sizin için özellikle günlük hayatınız, iş ve çalışma koşullarınız, sağlığınızla ilgili konularda bazı yenilikler, yeni düzenlemeler meydana gelebilir. Ee, bu ay boyunca Mars burcunuzda olacak. Dolayısıyla Mars burcunuzdayken biraz daha kendinizi enerjik ve güçlü hissedebilirsiniz. Ee, ancak ilişkilerde de dikkatli olmak gerekiyor. Çabuk çabuk sinirlenebilirsiniz, çabuk tepki gösterebilirsiniz, çabuk öfkelenebilirsiniz. Sağlık konularında özellikle ateşli e, hastalıklara, gribal enfeksiyonlara biraz daha e, bu dönemde yakalanma ihtimaliniz artabilir. Sağlığınıza da özellikle dikkat etmeniz gerekiyor ay boyunca. Evet, Koç burcunda ilerleyen Merkür zihinsel olarak biraz daha kendinizi sorgulamanıza bu dönemde neden olabilir. Özellikle ayın ilk yarısında ee, yaşamınızı, e, şu anda içinde bulunduğunuz şartları, işleri, güçleri biraz böyle gözden geçirebilir, planlamalar yapabilirsiniz. Ayın ilk haftası oldukça hareketli çünkü ayın dördünde Terazi burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. Bu ay tutulması e, İş hayatınızda önemli bir değişim, bir dönüşüm ortaya çıkarabilir ya da çalışma koşullarınızda, çalışma şeklinizde, günlük rutinleriniz, temponuzda, alışkanlıklarınızda bazı önemli değişimler meydana getirebilir, yeni kararlar alabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda bazı farkındalıklar yaşamanız da mümkün. Eğer sağlığınızla ilgili bazı hassasiyetler oluşursa ihmal etmeyin. Lütfen doktor kontrollerinizde mutlaka yaptırın. Evet, e, Güneş-Jüpiter üçgeni genel olarak ayın ilk günlerinde biraz daha bize şans veriyor. Sizin için de özellikle aileniz ve evinizle ilgili konularda mutluluk artabilir. Ailenizden daha fazla destek alabilirsiniz bu süreçte. E, emlakla ilgili işler, toprakla ilgili konular veya ailevi bazı para işlerinde de e, şanslar elde etmeniz, yardımlar almanız mümkün. Ayın on birinden sonra Venüs e, Boğa burcundan ayrılıp İkizler burcuna geçecek. Ayın ilk günlerinde Venüs Boğa burcunda e, tabii ki sizi maddi manevi konularda destekliyor olacak. E, biraz daha güzel ve çekici hissedebilirsiniz kendinizi. Özellikle estetikle ilgili, güzellikle ve bakımla ilgili çalışmalar için Venüs'ün Boğa burcunda olduğu ayın ilk on günlük devresini değerlendirmenizi öneririm. on birinden sonra Venüs İkizler burcuna geçince para konularında size yardımcı olacak. Yani çalışarak elde ettiğiniz gelirlerde bir artış olabilir. Eğer son günlerde bazı tıkanmalar meydana geldiyse Venüs'ün İkizler burcuna geçmesiyle beraber bu alanda bir e, hızlanma, bir açılma, bir bolluk söz konusu olabilir.
Ayın on beşinden sonra Merkür Boğa burcuna geçiyor sevgili boğalar. Merkür sizin burcunuzda olacak ay sonuna kadar. Dolayısıyla eğitim, ticaret konular, seyahat gibi kavramlarda Merkür burada sizi destekleyecek. bir Mayıs'a kadar Merkür Boğa burcunda. Ayın on sekizinde Koç burcunda yeni ay meydana geliyor. Koç burcu yeni ayı ile beraber e, belki alışkanlıklarınız, diyetiniz, sağlığınızla ilgili konularda bazı yeni adımlar atabilirsiniz. Manevi ve ruhsal konularda da e, Koç burcu yeni ayı e, size bazı imkanlar getirebilir. Bunun yanı sıra terapi, şifa gibi sağlıkla ilgili bazı tedavi çalışmaları yapmak, herhangi bir konuda e, arınma, bedensel ve ruhsal olarak bazı şifa çalışmaları için de bu yeni ayı değerlendirebilirsiniz. Belki kısa bir tatil de bu dönemde size iyi gelebilir. Ve yirmi Nisan'dan itibaren Güneş burcunuza geçiyor, Boğa burcuna. Artık ayın son haftasında özellikle enerjiniz ve motivasyonunuz çok güçlenecek ve sizin döneminiz başlayacak. Mars'ın da burcunuzda olması, Güneş'le birleşmesi ve Oğlak burcundaki Plüton'la yaptığı açılar kendinizi hem bedensel hem ruhsal olarak daha güçlü ve kuvvetli hissetmenize imkan verirken daha sağlam ve kalıcı adımlar atma konusunda da cesaretli olacaksınız sevgili boğalar. Evet, ayın genel değerlendirmesi böyle. Lütfen haftalık ve günlük yorumlarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz